Ey Müslümanlar, Yahudiler Allah'a ihanet edince Azze ve Celle Kudüs'ü kaybettiler. Tevbe edince döndüler. İhanet edince kaybettiler. Üçüncü ihanet edince yine kaybettiler. Hazreti Ömer'le radıyallahu anh Müslümanlar Kudüs'e, Beyt-i Makdis'e sahip oldular, hadim oldular, hakim oldular. Şimdi Allah Teala size Kur'an-ı Hakim'i verdi. Eğer sizler Kur'an-ı Hakim'e bütün varlığınız, bütün mevcudiyetinizle ittiba ederseniz Kudüs'e, Kudüs üzerinden bütün bir cihana hakim olursunuz. Ne zaman evimize, sokağımıza, cemiyetimize Kur'an-ı Hakim'in boyasını vurduk, o zaman Kudüs'e hadim, cihana hakim olduk. Ne zaman Kur'an-ı Hakim'le irtibatı kaybettik, o zaman Kudüs'ü kaybettik. Selçuklu'dan sonra elimizden aldılar. Osmanlı'nın son dönemine doğru Batı'ya aşık olunca, Kur'an-ı Hakim'i rafa kaldırınca bin dokuz yüz on yedi yılında Kudüs'ü elimizden aldılar. Şimdi Gazze'ye bakıp ağlayan Müslüman, Kudüs'e bakıp, Mescid-i Aksa'ya bakıp ağlayan Müslümanlar, kardeşlerim, eğer evlerimize, sokaklarımıza, yüreklerimize sahabe-i kiram gibi, Selçuklu gibi, Osmanlı gibi Allah ve Resul mührünü vurursak göreceksiniz Salahaddin Eyyubi nasıl tekbirlerle Kudüs'e girdi, Mescid-i Aksa'da Allahu Ekber dediyse öyle bir imanla Anadolu ayağa kalkacak, Kudüs'e girecek, İsrail'i denize dökeceğiz Allah'ın izniyle.